Sevgili YouTube, hoş geldin. Baldur's Gate serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son haritanın bu tarafındaki bütün görevleri tamamlamıştık. Ve artık biraz da ilerlemenin vakti gelmişti. Ee, şöyle kısa dinlenmemiz hiç kalmadı. Biraz bir canlarımız azalsın. Kimsenin zaten büyüsü kalmadı.
Ready, whatever it takes.
Ondan dolayı uzun dinlenme alacağız.
At the ready.
Ama ondan önce şöyle bir keşfetmek istiyorum etrafı. Girmediğimiz yerlere bir girmek istiyorum. Yan görev falan, çart çurt bir şey varsa alalım hepsini. Yine mi deprem oluyor ya? Of. Şunu uyardık zaten değil mi? Ha, bununla konuşmadık. Bununla bir konuşalım. Şurada hemen. Nerede o? İçeride mi o acaba? İçeride galiba. Dur bakayım.
Protectors of Baldur's Gate, this humble shield our people.
Aa, nereye geldik? Sen kimsin amca?
Greetings, child of faith. You have come far, I perceive.
Tamam.
How may I serve? Of course, my child. Within limits.
Ne satıyorsun?
Behold my wares.
Ne diyorsun? Seferci gömleği falan diyorsun ha? Canavar sabitle falan cart çurt. Ben zaten son savaşa gitmeden önce bir her şeyi düzenleyeceğim.
I'll give it a shot.
You see an altar dedicated to Mystra.
Hmm.
Mystra, mother of all magic, is the patron of wizards, and often called upon by other spellcasts.
Bu G'den aşık oldu kadın.
Even though you do not follow her, you feel her power resonating from the statue. She is the one true spell at the heart of all spells.
Ne vereceksin olacak?
The weave could not be in better hands.
Ha. Böyle de. E ver. Ne ver? Bir tane ateş direnci iksiri ver.
Your offering is accepted, but more evidence of devotion is required.
Ama ben sana daha ne vereyim? Al. Dur. Ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim? Güzel bir şey verelim ya. Bunların hepsi... Ha, öyle. Tamam, bir tane silah verelim ya. Kısa kılıç verelim bir tane. Yap.
Your offering is accepted, but more evidence of devotion is required.
Vereceğim. Görünmezi gör. Eliksir ver. Felaket ya. Ver.
Your offering is Accepted. But more evidence of devotion is required.
Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Ver iki tane ver. Bunu ver. Bunu ver.
Your offering is accepted. More evidence of devotion is required.
Yansın artık. Ver. Hepsini ver. Bundan iki tane ver. Bunu ver. Onları verme. Bunu ver.
Your offering is accepted. More evidence of devotion is required.
Ha. Alsın. Bunu ver.
Your offering is accepted.
Ya bizi mi vermiyorum daha bir şey. Her şeyi alıyor. Helm heykeli. Seluna heykeli.
You see an altar dedicated to Helm the Vigilant. Helm the Watcher is a guardian god. Make your donation to him and you'll likely feel more vigilant, more resilient to the unexpected.
Sana verelim adak. Bunu verelim.
Your offering is accepted.
Baba siz ne istiyorsunuz ya benden?
You see an altar dedicated to Tyr, the blind god, offers justice to all. His unseeing eyes are a testament to the lawful life he lived and what it cost him.
Vermiyorum kardeşim adak.
You see an altar dedicated to Selûne. An inscription reads, Let all who trust in the purity of my life. Your scholarship of religion tells you no.
Selûne. Had life turned out differently, I might have been kneeling in prayer.
Bizim şu abla nerede ya? Bizim abla dışarıda herhalde. Tamam buradan bir şey çıkmadı ya. Tamam lonca salonuna geldik. Burada da bir save alalım.
Moving ahead.
Bunu da konuşacağız.
<sighs> It's an orphanage, Uktar. What would you have me do? Seize their toys as payment?
Or they fail to pay tribute. We should withdraw our protection, at the very least.
And cede more ground to the Stone Lord? You're not suggesting I yield a single inch of the city, my city, to this cult.
Haklısın abla.
I...
We already...
I didn't say forgive. Seize the building. Are many children old enough? If they protect what's...
Yes, Guildmaster. I... Excuse me? This is a private council.
Keep your underpants clean, Uktar. You recall our reports of Ketheric Thorm, General of the Absolute, champion of... Meet the one who killed him.
Evet ben öldürdüm. Ya adam olacağım.
A little less impressive as revelations go. You'll forgive the spying, I hope. The Guild keeps watch for anyone of interest. I'd say you qualify. I already know you've crossed paths with the cult's leadership before. I mean to burn the Absolute from the face of my city. So if you mean to help, congratulations.
Yani tabii ki amacımız o yani.
We just became the best of friends.
Jaheira.
Hmm. I wasn't surprised. Bring her here. Whatever questions. So, reminder to pay an old friend a visit, would you?
What's up for discussion?
Geldik abla.
You owe me a gold piece. When I heard you died out in the wilderness, I'm...
Of gold? Oh, I did not know I meant so much to you.
Oh, I'm terribly sentimental. Case in point, because I'm curious about why you're here and who it is you've brought with you.
This is the one who saved my life, but we can settle debts later, Nine Fingers.
Jaheira konusu ya.
A big name, that. Of course. Seeing as these are not normal times and we're all such good friends, or parts of him.
What treachery is this?
Against my own city. It's Minsc who's found his faith with Faerun's newest god, and a new name with it.
Aa.
The Stone Lord.
Lies.
Evet.
Exactly the one. Guild in his short reign, the Stone Lord and his crew have earned a reputation.
Öldürelim onu.
Pure brute, but not for much longer. We have work.
Nine Fingers.
We? I heard what happened to your Harpers, Jaheira. I'm sorry, but this fight's too big for you alone.
Ben de varım ya.
If you're half the friend you're posing as, you'll tell her the Stone Lord's fate is sealed. We have a bigger war to fight. Well, you've earned that. Just leave well enough alone.
İyi. Git ne yapıyorsan hep bana ne ya. Allah Allah. Nerede hedefi Cora. Cora ile biz konuştuk herhalde değil mi?
Dur ya, çıkış yok mu abi? Çık abi. Oğlum burada kapı varmış işte. Oho. Neyse. Burada bir save alalım. İpucu arayacağız. Lonca salonunda bir ipucu ara. Biz neredeyiz ya? Ne? Lonca salonunda ipucu ara. Kitaplar elf melf diyor.
Before you ask, I ain't got none of that plum Prosecco. Now,
Ha dur.
what are you having?
Dedikodun var mı?
Around here, silence is golden, mate. Best remember that.
Buradan geçiş var mı? Dın dın dın. Ya şurada raporlar var aslında. Raporları okusak
Knife.
olacak gibi de. Astarion görünmez olsa acaba okusa oluyor mu? Bence bunları okumamız yetecek. Hı. Evet. Ne yazıyor burada? Tamam. Bunları da okuyalım.
The Stone Lord plans to rob the counting house, and Nine Fingers means to trap him there.
Tamam. Bunu da okuyalım. Okey. Ne oldu şimdi mesela? Orpheus'u kurtar. Helsing adında bir satanistin Gortash'ın cehenneme bir portal açmasına yardım ettiğini öğrendik. Onu alt şehirde arayabiliriz. Bize yardım edebilir. Ha. Doğru. O zaman bunu bulursak Orpheus'u çıkarabiliyoruz oradan. Tamam. Şeytanın bedeninde Umut Evi'nde bir portal açacak bir ritüel öğrendik. Orpheus çekici almak için oraya gitmeliyiz. Tamam. Dokuz parmağın Minsk şehirdeki varlık sarayında pusuya düşürmeyi planladığını gösteren bir not bulduk. Oraya önce biz gitmeliyiz. Hmm. Alt şehirde arayabiliriz diyor o zaman. Tamam, önce biz bir yukarı çıkacağız buradan. Tamam. Öğreneceğimizi öğrendik. Şunu okuyabiliyoruz mu? Dur bakayım. Şimdi bir okumayı deneyeceğim.
Seems simple enough.
Tamam, bir şey olmadı. Tamam, çıkalım buradan. Şuradan çıkalım. Buradan çıkarız. Molly de burada olduğunu öğrendik. Güzel.
Okey. Tamam, biz şuraları keşfetmeye devam edelim.
Say anything about the horrible present of Baldur's Gate, city of crime and chaos.
Bu ne? Ne koca karısı ya? Ya of, salmadı ya şu koca karı bizi. Ne diyor bu? Koca karılardan kurtulan insanların toplanması gerek. Oğlum öldürdüm ben o kadını. Nerede onun yeri? Yeri nerede yeri? Burada. Mecbur oraya gideceğiz şimdi. Bunda ne var? Bir şey yok. Bunda ne var? Bu aynı. Bu ne? Evin içinde kar fırtınası var. Pencereden kan sızıyor. Hasta el baltası falan. Bu ne? Ne diyor yani şimdi? Bir tali ilanı bulduk. Beren'in kümesinde yaşayan insanlar bir koca karının gazabına uğramış ve ev sahipleri tarafından kovulmuşlar. Gled adında birinden bir mektup bulduk. Mektupta herkesin yaşayabileceği yeni bir yer bulduğunu, ihtiyar Garlov'un yerine gittiklerini söylüyordu. Orada koca karıdan saklanabileceklerini yazmış. O yer nerede? Ha, alt tarafta. Oraya gidemem kardeşim şu an. Orası sonranın işi. Önce ben daha gideceğim. Yukarıyı keşfedeceğim. Sol taraf büyük ihtimalle Cazador'un kalesi bu arada. Aynen. Ee, şuradan devam edelim. Satanist'in evine geldik.
The Devil's Fee.
Şurada bir save atalım. Ya Orpheus'u kurtaracağız ama Orpheus'u kurtardıktan sonra ben şey yapmak istiyorum. Bu arada şunu açalım. Neyse, ya da açma şimdi. Benim büyüler ne elimde? Hortlak yaratmak tamam, o kadar güçlü bir şey değilmiş. Şimdi ne kadarlık bir alana vuruyor zincirleme yıldırım? Ha, bir kişiye vuruyor, arkasındakileri sekiyor, okey. Tamam, şu parça da daha mantıklı. Ee, tamam, bu da anlık kullanılıyormuş. Ee, save'imizi atalım. Attım, hatırlamıyorum. Yani ben şimdi Orpheus'u kurtaracağım ama inşallah bizi öldürmez <laughs> yani ya da başka bir şey yapmaz. Bakalım, göreceğiz.
Avernos'ta hayatta kalma rehberi mi? Bunları okuyabiliyoruz mu ya? Helsik şu herhalde.
Something over there.
Ne o?
Here goes nothing.
Canavar boynuzu.
The horns of a real war devil. But they were a pain to acquire.
Alabiliyoruz mu bunu? Tamam. Amcayla konuşalım bakalım. Bizim düşünce sezmeyi aktif edemiyoruz değil mi? Zaten çıkardık onu.
Seems like a good moment to talk.
I welcome thee to the Devil's Fee, where every hellish curio's a rarity. So, Mary, you must be awfully familiar with our esteemed Archduke to know about a thing like that.
Evet.
Truly?
Yazışmaya denk geldik.
That's... You seek answers. Lord Mammon seeks coin. I will happily mediate. Make me an offer.
Bunu ikna edelim ya. on beş. Atarız canım on beş. İknamız yüksek bizim.
The first hit's free, eh? You stand before Mammon's picklock. Latchkey, I break people. I can reveal to you that I opened a portal for Lord Gortash.
Rafael bana Karsun tacının Mem- Mephistopheles'ten çalındığını söyledi.
Raphael. That sounds vaguely familiar, but I have...
Ya al yüz altın.
I mean, I suppose... Yes, you are quite correct. His House of Hope is furnished with a great deal of treasures. He's rather ambitious. One can...
Then perhaps we should drop by and surprise Raphael. It'd make a nice change.
Evet evet oraya gidersek çekici alacağız.
What a fascinating propos... Very well. If you wish to die, of course, such a task will require quite the substantial...
yirmi bin mi?
Such a task would be tantamount to suicide. Do not even entertain it.
Oha yirmi bin kim? Ya bunu almamız lazım. Ben Orpheus'u çıkaracağım oradan. Onda bak onda hemfikiriz. Atarız yirmi ya. otuz attık.
You put me in a difficult position. You are almost certain to fail. Almost. Fine. I'd like to be able to carry all of my precious... There are gauntlets of hill giant strength within the House of Hope.
Tamam.
Free passage, and you... Allow me to outline how this is going to work.
Anlat bakalım.
First, you were never here. We never spoke. Second, you will perform the rites yourself. I want absolute deniability. Oh, take this key, too. It un-
Along with the grimoire and components, Helsik.
Finally, you were never...
Tamam. Okey. Şimdi Orpheus'u kurtar. Helsing, Raphael'in cehennemdeki umut evine gitmemize yardım etmeyi kabul etti. Bize portal açmayı lütfen adamların özetleyen eski bir büyük kitabı verdi. Tamam. Eldivenleri alacağız. Ya en kötü öldürürüz Raphael'i. Allah Allah. Geldi. Ne oldu Will? Ha, ama şey gelecekti. Kadın gelecekti konuşmaya. Mizora. Ya ne bu artistlik giriş ya. elli saattir zaten seninle tanışıyoruz. Şunun büyüsünü kaldır da.
Sorores surge! Testis esto pacti me!
Ne oluyor? Hayda.
Come, sisters, be my testament. Notum sit in beator.
Notum sit in beator.
Ne iş?
You've heard of such devils. Sisters of Justice, adjudicators of diabolical contracts and bargains.
Holy hells.
You do not call upon the sisters. They come when the hells demand witness.
Your parasite links with Wyll's, and your memories flow into him. He sees his father's flight from Wyrm's Rock and hears Mizora's words to you.
Shit. Where did Gortash send my father?
Kurtaracağız. Dur ya. Bir rahat ol ya.
How do I save him?
Daha sırası var onun.
Sisters.
Infernos contractus te vocamus. Infernos contractus te vocamus.
Şunun büyüsünü kaldırın anlaşmasını artık ya.
Infernos contractus te vocamus.
Bitti mi büyü? Ne bu?
Your contract, Wyll. Signed in blood, forged in fire, bound in bone, but not unbreakable.
Ne teklif ediyorsun?
A life for a life. No contract is ended without sacrifice. The cost must be paid.
Kimin yaşamı ama?
Wyll Ravengard, a choice is before you. Option one. I show you the way to your father. I guarantee him no harm except that from you and your allies. And you pledge your soul to me and the Archdevil Zariel in a pact eternal.
Tabii ki de hayır.
Option two. I break your pact and you are freed from your duty. Your father dies by his enemy's hand, and Baldur's Gate loses its greatest champion.
Düşmanın eline can verir diyor ama. Ben onu kurtarabilirim ki.
Name your sacrifice.
Bloody Zariel! I won't let her take Wyll.
Silence, Karlach.
Mizora, you asshole!
Choose.
altı ay beklesin ya, neyi seçiyor ya? Paktı boz Will, özgürlüğünü hak ediyorsun. Hmm. Şimdi hatırladığım kadarıyla ilkini, ilkinde diyordu ki bize babanı kurtarmak için yolu sana söyleyeceğiz ama bize bağlı olacaksın. İkincisinde baban ölecek ama sen özgür kalacaksın diyor. Ne olacak peki? Dur şurada bir save alalım.
Addendum F. The Absolute must be avenged for the Soulbinder's detention at Moonrise. The Soulbearer retains his gifts until such time as the Absolute is slain.
Yani ay doğumunda ruh bağlayıcının tutuklanması için Salt'ın intikamı alınmalıdır. Alacağız. Ruh sahibi Saltık öldürülene kadar hediyelerini elinde tutar. Bu nasıl bir anlaşma ya? Of. Baban yaşasın diye ruhunu ver. Paktı boz özgürlüğünü hak ediyorsun. Babanı kurtar. Babasını feda edip kendi paktımızı da çözebiliyoruz. Sen paktı boz, tamam mı? Sen paktı boz, özgürlüğünü al. Ben onu kurtaracağım.
You damned wretch! Father, do it. Break the pact.
Fiat ita.
Fiat ita, anima ad beator.
Didn't think you had it in you. Seems my boy's all grown up. And don't go fussing about your father. You made your choice. You knew the terms. You know what? I think I'll stick around. Not for the greater good, you understand. Just for the entertainment.
Ne oluyor? Bak imparator bana...
They say that home is where a person can be their truest selves, without guile, without pretense.
Hayda. Usta, ustam niye çıplaksın?
You did well to see off the Githyanki who'd invaded mine. And now that you have seen where I come from, you know all there is to know about me.
Orpheus'u kurtaracağım ama.
At least, all that matters. The flavors of my favorite fiddlehead soup, should you wish to experience it for yourself. My beloved confidant and loyal companion Rascal. The very first reward I gifted my... The garments with which I concealed. We spoke of my relationship with Duke Belynne Stelmane. I have no more secrets from you. No need to resort to subterfuge. We are true allies now, working towards a common goal.
Niye hileye başvurdun? Heyecanla yönetmemiş. Evet, konuşmuyorsun.
I have learned to adapt my... The only way we were ever going to get, but few would trust a mind flayer. I studied you. Your motivations, your actions, your desires.
Ne öğrendin?
I deduced the best way that you are complex. I needed your absolute... I anticipated the... Ch- what I didn't anticipate, you don't like to be coddled, cajoled. But you responded well to logic, to rational argument. You saw straight to the core of what really mattered.
Evet.
As did I. Sometimes, I felt almost like we were dancing our way towards something deeper.
Yok abi. Şu anki memnunum halimden.
I'm sorry. You're right. Let's move on to more. The Elder Brain's hive mind has grown to monstrous proportion. It was intelligent before, but now we must stop it while we
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Şu ritüeli yapacağız ve artık dokuz cehennemin diyarına doğru geçiş yapıyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.